Herkese merhabalar, ben Saimcan Büyüköztürk. Namı diğer Radyo Fer, kalorifer gibi sımsıcak çocuk. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim. Enerjim yerinde, modum yerinde, her şey yerinde. Sizin de inşallah modunuz, enerjiniz ve mutluluğunuz yükseklerdedir. Geçtiğimiz program hatırlıyorsanız sizlere bir söz vermiştim. Demiştim ki bir fıkra ile başlamak istiyorum. İzninizle o fıkrayla programı resmen başlatmak istiyorum. Abi bir gün Nasrettin Hoca komşusundan büyük bir tencere almış. Komşusu tencereyi almaya geldiğinde Nasrettin Hoca içine küçük bir tencere koymuş. Komşusuna senin tencere doğurdu demiş. Adam sevinçten ne yapacağını şaşırmış. Nasrettin Hoca bir gün tencereyi tekrar almış. Adam tencereyi sorduğunda hoca şu cevabı vermiş. Senin tencere öldü demiş. Adam, hocam ne diyorsunuz? Tencerenin canı var mı? Tencere hiç ölür mü? Der. Hoca, tencerenin doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Bunu kripto parayla birleştirmek istiyorum. Birçok insan kripto paradan binlerce lira kazanıyor. Ancak kaybettiğinde ortalığı karıştırıyor. Abi bu bir oyun. İki program önce söylediğim gibi herkesin kazandığı bir oyun olmaz. Daha fazla zaman kaybetmiyorum. Kripto yüz biri başlatıyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz haftalarda bir program yapmıştık. Başlıca kripto paralar demiştik. Bugün ise o kripto paralardan bir tanesini daha detaylı anlatıyor olacağım. İlk kripto paramız Ethereum. Abi Ethereum ilk olarak Kuzey Amerika Bitcoin Konferansı'nda Ethereum kurucusu Vitalik Buterin tarafından tanıtımı yapılan bir sistemdir. Genel olarak bir altcoin statüsünde görülse de Ethereum esasında blockchain teknolojisinin gelişmesini ve daha fazla alanda kullanılmasını amaçlayan yenilikçi bir sistem. Abi Ethereum'a kısaca bir tanım yaparsam güç kaynağı olarak Ether kripto para birimini alan bir kripto işletim sistemi. Amacı ise blockchain'de bağlı olduğu blockchain sistemi üzerinde kullanıcıların bu sistem üzerinden yeni yazılımlar oluşturmasını sağlamak. Yani Ethereum'un kullanıcılara sağladığı bu özgürlük sayesinde birçok altcoin çıkarılmasına olanak sağlar.
Abi bu sistemle amaçlanan kişisel veriler gibi bilgilerin üçüncü şahıslar tarafından depolanmasını ve farklı amaçlar için kullanılmasını engellemesidir. Bir farklı deyişle bugün neredeyse internetten yaptığımız tüm işlemler abi, bunların içinde alışveriş, banka işlemleri, sosyal medya kullanımımız, internet geçmişimiz yani vesaire, bu veriler data bankalarda kayıt altına alınıyor. Ancak size çok güzel bir haberim var. Bu bilgilerin hangi amaçlar doğrultusunda kullanılacağı konusu tam bir bilinmezlik. Bunu biraz sosyal medya dilinde söylersem ya hıyar çıkacak ya petrol rezervi. Abi Ethereum sistemi ile bu işlemler tamamen dağınık ve anonim bir şekilde birçok farklı cihazlar üzerinde saklanmaktadır. Böylece bu bilgilere erişim imkansız hale gelir ve bütün interneti merkezsiz bir platforma çevirir bu. Bu merkezsiz sisteme dahil olacak yazılımların üretilmesi için Ethereum, Ether, kripto para birimini bir yönüyle de yakıt olarak kullanılmasını amaçlıyor. Şimdi Ethereum'u araştırırken önüme bir soru çıktı. O soru şu: Bitcoin'e rakip olabilir mi? Sizce olabilir mi? Görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Şu anda YouTube üzerinden dinliyorsanız lütfen yorum kısmına yazın. Sizce Bitcoin'e rakip olabilir mi? Şimdi bence'yi söylemek istiyorum. Bence Ethereum şu anda Bitcoin'den sonra en çok işlem gören ikinci kripto para birimi. Değerinin kısa bir süre içerisinde artması ve Bitcoin blockchain'inden daha yenilikçi oluşu Ethereum'un Bitcoin için bir rakip olabileceği sorusunu tabii ki de akıllara getiriyor. Lakin Ethereum'un kurucusu Vitalik abimiz var ya, bu konuyla ilgili bir şey söylemiş. Demiş ki eğer kripto paralarla ilgili dünyada bulunan değerli kaynakları karşılaştırıyorsak Bitcoin altın, Litecoin gümüş, Ethereum ise petroldür. Çünkü Ethereum'un altında yatan teknoloji dünyanın internet sistemindeki enerji kaynağı olacaktır. Yani bu Vitalik abimizin dediğine göre bu Ethereum'un Bitcoin ile rakip olmak gibi bir amaçları bulunmamakta. Ayrıca şunu da söyleyeyim abi. Ethereum'un kurucu ekibinin tamamı Bitcoin'i ilk çıktığı dönemlerden itibaren blockchain ve Bitcoin geliştirici arasında da olduklarını bilmekteyiz. Şimdi ben birilerine alkış isteyeceğim. Ciddiyim bu konuda, gerçekten alkış isteyeceğim ama Şimdi ben eski bir radyocuyum. Ben radyoda böyle efekt kullanmayı seviyorum. Ancak podcastlerde güzel gelmiyor kulağıma. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Bizim Coinkolik'te harika çalışan bir editör arkadaşlarımız var. Onlara gerçekten canı gönülden buradan alkışlamak istiyorum. Çünkü o kadar güzel, o kadar net bilgiler sunuyorlar ki ben gerçekten onları canı gönülden alkışlıyorum. Ve bu alkışa layık olan editör arkadaşlarımız demişler ki Ethereum ve Bitcoin arasındaki farklar neler? Şimdi onu sizlere anlatmak istiyorum. Abi ilk olarak Bitcoin sistemiyle yapacağınız işlemler belli iken Ethereum sistemi ile çok farklı yazılımlar, yeni sistemler ve yeni altcoin'ler üretebilirsiniz. İkinci ise Ethereum sistemi Bitcoin blockchain'ine göre daha yenilikçi bir sistemdir. Üçüncü farkı Bitcoin madenciliğinde işlemci gücüne göre kazanç sağlanırken Ethereum madenciliğinde üreticiler arasında denge gözetilmektedir. Ve son olarak son farkı Bitcoin sisteminde bir bloğun oluşması on dakika sürmekte. Ethereum sisteminde ise bir bloğun oluşma süresi on beş saniye olduğundan onaylanma süresi çok daha kısadır. Peki abi bu Ethereum'un bir de madenciliği var. Nasıl oluyor? Abi madencilik aynı Bitcoin mantığı ile bu sistemin süreklilik ve güvenliği için önemli bir faktör. Ethereum madenciliğinin herkes tarafından yapılabilmesi için sistem gereksinimi Bitcoin madenciliği gibi özel üretim cihazlar ile değil, ekran kartı ile yapılmaktadır. Ya şimdi tamam madenciliği yapıyoruz da nasıl üretiliyor peki? Bunu cevap ver diyorsunuz bana. Ona da cevap vereyim. Ethereum üretimi Bitcoin üretimiyle aynı yöntem gibi görünse de bazı küçük farklılıklardan dolayı Ethereum üretimi bazı avantajlar sağlamakta abi. Ethereum üretimi için öncelikle bir Ethereum cüzdan oluşturmanız gerekmektedir. Gerekli programları yükledikten sonra üretime rahatlıkla başlayabilirsin. Bireysel olarak üretebileceğiniz gibi bir havuza dahil olarak da üretim tabi yapabiliyorsun. Ve bu havuz emin olun üretiminizi arttıracaktır. Şimdi gelin size gizli bir bilgi söyleyeceğim.
Bizim bu Ethereum var ya, altcoin'lerle bir ilişkisi varmış. Şimdi böyle söyleyince tam bizim aşağı mahalledeki Ayşe teyzenin dedikoducu dükkanı gibi oldum. Ancak gerçekten Ethereum'la altcoin'lerin bir ilişkisi var. Ethereum sistemi birçok yeni yazılımın yaratılmasına müsait bir ortam olması nedeniyle abi sonradan ortaya çıkan birçok yeni coin'in işlem gördüğü bir sistem. Yeni bir coin'i piyasaya sürmek için I C O, İnşallah doğru telaffuz edebiliyorumdur, adı verilen ilk para tekliflerinin henüz piyasaya sürülmeden önce kitlesel olarak fon topladıkları sistemde fonlar Ethereum sisteminin para değeri olan Ether ile yapılmakta. Abi böylece Ethereum sistemi dolaşıma yeni kripto para birimlerinin girmesini sağlayan bir sistem olarak da görev görmekte. Saimcan, sen bize o kadar güzel Ethereum anlatıyorsun ama biz nasıl satın alacağız? Abi satın almak o kadar kolay ki anlatamam size. Onun için programım burada sona eriyor. Ama merak ettiyseniz Coinkolik üzerinden rahatlıkla herhangi bir kripto paranın nasıl alınabileceğini görebilirsiniz. Kripto yüz bir programı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, mutlu kalın. Sosyal medyaları tabii ki de unutmadım. Coinkolik olarak bizleri Instagram, Twitter ve YouTube'da bulabilirsiniz. Beni ise Radyo Fer olarak tüm platformlarda takip edebilirsiniz. Paranızla para kazanın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.